Zaten tandırımız biliyorsunuz.
Evet.
Ee, şeyde kalmadı. Yağlı ekmeğimiz yarın gelecek. Bu da zaten odun ateşinde pişmiş yufka ekmeği.
Çok güzel abla.
Şöyle alayım. Mercimeğim falan var.
Gel.
Şurada kendi yaptığım ürünlerim var.
Şurada pekmezim var burada abla.
Pekmezim var. Buradaki pekmezim karadut özü.
Güzel. Evet, karadut pekmezi.
Evet, karadut özü. Ben bunu da kendim yapıyorum kefilim.
Evet. Evet ablacığım.
Şunu göstereyim. İşte şimdi asıl meseleye geleyim. altı yıldır yaptım. Rabbim beni utandırmadı. Çok güzel yapıyorum. Ee, Malatya'da vali yardımcımız da aldı.
Evet.
Bakanlarımız da aldı. Ee, Yeşilçam kozalak pekmezi. Bunu ben kendim yapıyorum. Kendim üretiyorum.
Şifa deposu değil mi abla?
Şifa deposu, astım, nefes darlığı, öksürük, koa hastalarına ve akciğeri temizliyor. Kanser hastalarına da en birinci ilacıdır. Yani şifa Allah'tan, derman bizden diyelim.
Allah bir daha tanıt şey, şeyini, firmanı.
Ee, ben e, YouTube'da kanalım var. Ee, Nafiş'in Ev Yemekleri.
Evet.
Ee, Instagram'da da yemek fenomeniyim. Nafiş'in Ev Yemekleri kırk dört. Bugün Ankara'ya geldim.
Başkentleri bekliyorsun değil mi abla?
Evet.
Çıksın çıksın gelsinler.
Evet. Herkes.
Abim de seni takip ediyordu.
Ben epeydir takip ediyorum.
Abi takip ediyordun abi. Evet.
Abim de bizim takipçimiz.
Evet.
Biliyorum ben
Abim sağ olsun.
Evet.
Instagram'dan da bayağı bir güzel ürünleri var. Yemekler olsun, böyle doğal ürünler olsun. Buraya geliyorsun her türlü her türlü.
Unlu mamuller olsun değil mi? Abi böyle girişimi kadın kadın girişimcileri var ya.
Yapamadığı bir şey yok. Yetenekli yani.
Sonsuz desin.
Sirkelerime bakın abi.
Evet.
Sirkelerime bakın. Ben İstanbul'da da çok sattım. Kendim yapıyorum.
Bu sirkelerde.
Alış sirkesi. Ben orada da getireyim ikramlık size.
Eliniz tatlar, elinize kolunuza sağlık.
Sağ olun. Afiyet olsun. Ben tekrar
Sağ olun. Yıllardır bunlarla büyüdük yavrum.
Sağ ol.
Sağ olun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sağ ol. Hoş bulduk ablacığım.
Bereketli bol kazançlar diliyorum.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Evet ablacığım kolay gelsin.
Sağ ol abim, hoş geldin.
Malatya'nın meşhur analı kızlı
Evet, köftemiz abi.
köftesi. Ne, nasıl yapıyoruz abla bunu?
Abim bunu bir kilo bulgura, bir kilo e, safi güzel böyle siyah çiğ köftelik e, et kullanıyor.
Evet.
Ondan sonra etine bulguru yoğuruyorum. Biraz karabiber atıyorum ben.
Evet. Evet.
Çok az bir şey, iki tane yumurta kırıyorum. Biraz un koyuyorum. Bunu yoğur yoğur bu kıvama getiriyorum. Ondan sonra dışında içinde zaten soğan koyuyorum. Ee, etine soğanı kavuruyorum.
Evet.
Karabiber, pul biber, tuz işte. Ondan sonra içinde öyle hazırlıyorum.
Evet.
Tiridinde e, evet nohut koyuyorum.
Pirdin evet.
Ondan sonra yağ koyuyorum, salça koyuyorum, nohut koyuyorum.
Evet.
Ee, buna kuşbaşı da koyabilirler.
Evet, içine değil mi?
Evet, kuşbaşı da dışına koyabilir.
Evet abla.
Ben kuşbaşı koymadım. Bu şekil servis yapıyoruz.
Şu şekilde yapıyoruz değil mi abla?
Evet, evet. Bu böyle yani.
Ahmet bu kaç borç?
Onu birebir.
Şurada yap, ne yaprağı bu yaprağı abla?
Bu da kiraz yaprağı. Bu da bizim oranın hiçbir ülkede yok.
Kiraz yaprağı.
Bu bize ait Malatya'ya.
Evet. Evet.
Bu kiraz yaprağımız. Kiraz yaprağını e, böyle bahar ayında yeniyken,
Yoğurt abla özel mi yoksa bunun yoğurdu herhangi bir yoğurt?
yok, ev yoğurdu olursa daha lezzetli oluyor ama ben hazır kullandım şu an.
Daha güzel lezzetli. Evet. Evet.
E, ama o da lezzetli oldu. Onun yoğurdu da öyle.
Evet.
Yani un, hafif de un.
İçerine.
Evet. Ondan sonra böyle kestiriyorum.
Bunlar sizin yemeğiniz abi.
Ondan sonra bunu ayrı pişiriyorum. Onu ayrı pişiriyorum. Öyle. Bu da bize has bir şey. Bu pilav da bizim has şeyimiz.
Kolay gelsin abi bak.
Sulu pilav deriz biz buna.
Nedir pilav abla?
Sulu pilav deriz buna.
Sulu pilavı.
Evet. Bu her yani ölüde, diride, bayramda, seyranda pişen bir yemeğimiz bu da.
Evet.
Bu da bizim şeyimiz. Lahana da bize ait. Onu da biz bizim oranın etli bulgurlu yaparız.
Lahana da. Şunun sunumunu yapalım mı?
He?
Şu yemeğimiz. Başkent Malatyalılar gününden hayırlı günler. Ablam diye ki bu oklayı diye annemden diye okla vura vura benim kafama diye oklayı belledim diye.
Evet, evet.
Değil mi abla?
Aynen öyle.
Evet abla, kaç yaşında başladın bu oklayı abla?
O oklavayı altı yaş, hamur yeni yeni altı yaşında başladım.
Başladın ablam.
Annem tarladaydı.
Evet, şu güzelliğine bak.
Onun için üzüldüm, bir ekmeğimiz yoktu. O zaman başladım.
Sonra o zaman başladı ekmek olmayın değil mi?
O da cıvık cıvık yapmıştım. Tuzu muzu bilmiyordum.
Evet. Şimdi ne yapıyor? Hangi gözleme yapıyoruz abla? Peynirli, ıspanaklı.
Peynirli yapıyorum şu anda.
Evet.
Peynirli, patatesli, ıspanak.
Ablam da bizim takipçimiz arkadaşlar. Sağ olsun kendisi.
Allah sizden de razı olsun. Hoş geldiniz.
Ha, ne demek, ne demek abla?
Sefalar getirdiniz.
<laughs> Ablam bu işin uzmanı. Bütün fuar alanlarda ablamı hamur işleri ablamdan sorumlu.
Evet, on beş günü Forum A V M'deydim.
Evet. Evet. Yok göremedim ben son fuarlarda göremedim. Evet ablam.
Evet, A V M fuar dün bitti.
Dün bitti. Hmm.
Siz nasılsınız abi?
Vallahi biz de eşimle abla aynen devam ediyor.
Hoş geldin. Gözleme ister misin?
Dur abla. Yavaş yavaş abla, yavaş yavaş. Şimdi yağ alıyor üzerinde. İşte bu anı çek işte.
Salkım karakovan, e, bu salkım karakovan e, zor zor şartlarda e, yapılan bir karakovan balı.
Salkım Karakovan. Evet. Evet.
Hiç katkı yoktur. E, tamamen arı bağımsız bir şekilde.
Evet.
E, büyük e, yani şöyle söyleyeyim, dokuz metrekarelik bir alanı kap, kapatıyorlar ve arı e, o, o alanda çalışıyor. E, içine ağaçlar konuluyor. O şekilde yapılan bir baldır. Salkım karakovan dedim ve bir de sepet balımız var. Şu şekilde sepetlerden üretiyoruz.
Evet.
Bunlar e, genç arının balları, çok lezzetlidir.
Hele gelelim buraya bak.
Bu gördüğümüzde bu e, ballarımızın süzülmüşü, inanın e, lezzetine doyum olmaz.
Şunun güzelliğine bak. Kiraz Hanım şu, şu ortamı çekebilirsin bakın.
Şöyle göstereyim sizlere. Kabakini postasına yakalandık başkentte.
Evet abi biz de size can kurban. Malatya deyince akan sular durur bizim için. Evet şunun güzelliğine bak, şunun güzelliğine.
Gelsinler, gelsinler, herkes gelsin.
Kahvaltıda sabah tadını alsın değil mi?
İndirim yaparız. E, bu ballarımız organik, tamamen organik.
Evet.
Doğal, şeker hastası yiyebilir.
Bunlar süzme.
Bu da gördüğünüz gibi tamamen süzülmüşü.
Hı, şunun güzelliğine bak. Hı. Abim. Hı.
Burada da petekli ballarımız var.
Petek ballarımız abi.
Petekli ballarımız da polenli, polensiz olanlar var.
Polen evet.
Getirdik, Ankara'ya bekliyoruz.
Evet buraya değil mi?
Herkes
Biz bunu öncesinde toptan yapıyorduk, toptan satıyorduk.
Toptan satıyor evet.
Ama baktık ki çok beğeniliyor.
Evet.
Sadece tuzda salamura, limon tuzu yok, kostik yok.
Evet.
Doğal tatlandırma bu. O yüzden insanlar doğala daha çok tercih ettikleri için, doğalı daha çok tercih ettikleri için biz de tercih ediyorlar.
Evet.
Biz yüzde yüz garanti veriyoruz. Bakın etiketimizi yapıştırdık, kartımızı veriyoruz.
Evet.
İnternetten, Instagram'dan gönderebiliyoruz. Ayrıyeten zeytinyağımız var. Zeytinyağımızı çok reklam yapmıyoruz. Zaten zeytinyağımız kendi reklamını yapıyor.
Kendi reklamını yapıyor. Gösteriyor kendini.
Yani etiketli yüzde yüz garantili, istediğiniz yere test edebilirsiniz.
Evet abi.
Sahte bir şey satmıyoruz. Doğal ürünler. Ee, doğalın peşinde olan, e, orijinalin peşinde olan buyursun gelsin efendim.
Direkt tarladan sofraya değil mi abi? Direkt tarladan sofraya değil mi?
Evet, kesinlikle tarladan sofraya.
De seninki inşallah. Birinci elsin bir de sen abi.
Bakın bir de el emeği bunlar.
Evet.
Şu zeytine bakın. Tek tek bayanlar bunu elde çiziyorlar. Her zeytini eline alıyor. üç çizik, dört çizik. Bu, bu zeytin e, kırma yapılmaz.
Evet.
Bu zeytin özelliği böyle çizme yapılır. Ve tadına doyamazsınız. En çok sattığımız zeytinlerden bir tanesi.